Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde kazanım kavrama testi 7, basit harmonik hareket 2, 11. sınıfın 12. sınıfın AYT konusu. Hem 12. sınıfta hem de AYT'de çıkan bir konumuz arkadaşlar. Birinci soruyla devam edelim. Kütlesi 1 kilogram olan piston 40 santim genlik ve 0.6 saniye periyotla basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre pistona etki eden maksimum geri çağırıcı kuvvet kaç Newton'dur demiş ve pi'yi de 3 vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada geri çağırıcı kuvvet dediği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Basit harmonik harekette geri çağırıcı kuvvetimiz buydu. Uzanımın maksimum değeri de genliğe eşit oluyordu. O yüzden m çarpı omega kare çarpı r diyoruz. Şimdi verilenleri yerine koyalım. Açısal hızımız, bu da açısal frekans diyoruz. Ne kadardı? 2 pi bölü t idi. Periyot cinsinden 2 pi'miz 3. T'yi de kaç vermiş? Periyodu 0,6 vermiş. Buradan 6 bölü 0,6'dan omegamız kaç çıkar arkadaşlar? 10 gelir. Dolayısıyla getirip yerine koyalım. Kütlemiz 1'miş. Açısal hızımız 10'un karesi çarpı R'de 40 santim. 40 santim ne yapar arkadaşlar? 0.4 metre yapar. Dolayısıyla buradan 100 çarpı 0,4'ten 40 Newton gelir. Dolayısıyla geri çağırıcı kuvvetimiz 40 Newton olur. Cevap Denizli olur arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin diyor K noktasındaki ivmesi A'dır. Evet, bu noktadaki ivmesi A'ymış arkadaşlar. Buna göre cismin N noktasındaki ivmesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi geri çağırıcı kuvvetimiz her zaman denge konumuna yönelik olduğu için ivmenin yönü de her zaman nedir arkadaşlar? Denge konumuna yöneliktir. O yüzden K noktasındaki ivmemiz sağa doğruysa N noktasındaki ivme sola doğrudur. İvmenin de formu neydi? Omega kare çarpı x ile arkadaşlar. Dolayısıyla x ile yani uzanımla nasıl orantılı? Doğru orantılı. O zaman buradaki uzanım 2R ise buradaki uzanım 1R. Uzanım 2R olduğunda A ise 1R olduğunda ne olması lazım? Büyüklüğü A bölü 2 olması lazım. İşin içine bir de yön girdiğinde sağa doğru olduğunda A ise sola doğru olduğunda eksi A bölü 2 olması lazım. Dolayısıyla cevap Bursa olur arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Basit harmonik hareket yapan özdeş KL cisimlerine ait ivme uzanım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. İşte ivmenin en büyük değeri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzanım 0.5 olduğunda ivmenin değeri kaç oluyor? 300 oluyor. Dolayısıyla birinci ifadeye doğrudur diyebiliriz. Periyodu 0.1 saniyedir. Şimdi periyodunu bulmamız için A eşittir omega kare çarpı x'ti. Basit harmonik hareketi ivmemizi bu şekilde buluyorduk. Uzanımla doğru orantılıydı. Şimdi uzanım 300 olduğunda omega kare çarpı x ifadesi de 0.5 oluyor. Yani 1 bölü 2. Buradan omega kare kaç gelir? 600 gelir. Şimdi omega kare 600 ise buradan omega kaç gelir dediğimizde omega'nın değeri 2 pi bölü t'nin karesi.
600 dediğinizde arkadaşlar buradan T'yi hesapladığımızda kök 6 bölü 10 gibi bir rakam geliyor. Dolayısıyla 0,01 olmuyor. İkinci ifade o yüzden doğru değil. Yanlış olur diyoruz. Geçiyoruz denge konumundan 30 santim uzaklıktayken diyor. Şimdi 0,5 santim uzaklıktayken x'i 0,5 aldığınızda omega kare ivmemiz kaç oluyordu? 300 oluyordu. Peki 30 santim olduğu zaman ne kadar olur? 0,3 metre olur. 0,3 metre aldığınızda uzanım ne olur dediği zaman arkadaşlar ivmemiz ne olur dediğinde oranlıyorsunuz bunları birbirine. Gördüğünüz gibi buradan 5 bölü 3 eşittir 300 bölü A ise buradan kaç gelir dediğimizde arkadaşlar evet ivmenin değeri 180 geliyor. Dolayısıyla bizden ne istiyor? 240 olur diyor. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. O yüzden yalnız bir doğrudur. Cevap Adana olur arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. KM arasında diyor basit harmonik hareket yapan cismin denge konumu O noktasıdır. Buna göre KL noktalarındaki geri çağırıcı kuvvetler FK ve F'lerin büyüklükleri. Yönlerini sormamış arkadaşlar. Yönlerini sorsaydı geri çağırıcı kuvvet her zaman denge konumuna yönelik olduğu için yönleri ters olacaktı. Geri çağırıcı kuvvetimiz neydi arkadaşlar? M omega kare çarpı x uzanımla doğru orantılıydı. Dolayısıyla M ve omega sabit olduğu için şimdi yazalım. FK eşittir M çarpı omega kare çarpı uzanım. Bunun uzanımı kaç arkadaşlar? 4x. Geçiyoruz L'ye. L noktasındaki M omega kare çarpı uzanım kaç arkadaşlar burada? 2x. Dolayısıyla oranladığınız zaman gördüğünüz gibi m'ler gitti, omega kareler gitti. 4x bölü 2x'ten ne kaldı? FK bölü Fl eşittir 2 olur diyoruz. Dolayısıyla cevap Bursa olur arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. Basit harmonik hareket yapan bir cismin kuvvet zaman grafiği şekilde 2 gibidir. Buna göre diyor 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Birincisine bakalım. Periyodu 12 saniyedir demiş. Şimdi bir tam salınım için geçen süre arkadaşlar. Şurası denge konumu. Denge konumundan artı yönünde gitti. Tekrar denge konumuna geldi. Ondan sonra da eksi yönünde gitti. Geri geldi. Dolayısıyla bu iki nokta arasındaki geçen süre ne kadar dediğimizde 12 saniye yapar. Dolayısıyla periyot 12 saniye olur. İki nokta arasında yapmış olduğu gidiş geliş salınım hareketine harmonik hareket diyoruz. K, O, L noktaları arasında. 3. saniyedeyken neredeydi arkadaşlar bu? Denge konumundaydı. 6. saniyede artı x yönünde gitti.
Artı yönde hareket etti. 6. saniyede burada. Sonra 9. saniyede tekrar denge konumuna geldi. Ondan sonra 12. saniyede eksi x yönünde hareket etti arkadaşlar. 12. saniye. Sonra 15. saniye tekrar denge konumuna geldi. İşte denge konumundan bir tam salınım yaptığında ne kadar süre geçer dediğimizde burada geçen süre 12 saniye olur deriz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Dolayısıyla birinci ifade periyodu 12 saniyedir. Doğru olur. İkincisi 6. saniye anında cismin uzanımı maksimumdur. Arkadaşlar 3. saniyede bu denge konumunda. Denge konumundayken kuvvet 0. 6. saniyede artı x. Yani uzanımı maksimum olduğu anda kuvvet de maksimum oluyordu hatırlıyorsanız. Bakın kuvvetin maksimum olduğu değerse o zaman burada uzanım da maksimumdur. Uç kısımlarda. Dolayısıyla 6. saniye anında kuvvetimiz maksimum olduğuna göre uzanım da maksimumdur. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. T eşittir 10 saniye anında cismin hızı ve ivme vektörü aynı yönlüdür demiş. Şimdi 10. saniyede nerede arkadaşlar? 9. saniyede denge konumunda. 12. saniyede nerede? Eksi x konumunda. Yani şurada. Şimdi cisim 10. saniye dediği zaman bu aralıkta. Yani şurada bir yerde. 10. saniyede. 10. saniyede bu aralıktaysa bu cisim ne tarafa doğru gidiyor? Denge konumdan eksi x konumuna doğru gidiyor. Yani sola doğru gidiyor. Hız vektörü sola doğru. Her zaman geri çağırıcı kuvvetimiz denge konumuna yönelik olduğu için ivme de kuvvetle aynı yönlü olacağından ivmemiz sağa doğru, hızımız sola doğru olduğu için yönler ters olur. Dolayısıyla burada aynı yönlüdür dediği için üçüncü ifade yanlış olur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan olur deriz. 6. soruyla devam ediyoruz. Bir araç motorunun pistonu periyodu 0.2 saniye, genliği de 30 santim olan basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre pistonun maksimum ivmesi nedir demiş. Pistonun maksimum ivmesi neydi arkadaşlar? Omega kare çarpı R idi. Yani uzanım maksimum olduğunda, genliğe eşit olduğunda ivme de maksimum oluyordu. Şimdi omega'yı önce bir bulalım. 2pi bölü t. 2, pi'nin değeri 3 verilmiş. Periyodumuz da 0.2'ymiş. 2 bölü 0.2 10 çarpı 3'ten 30'dur deyip buradaki açısal hızımızı, açısal frekansımızı 30 bulduk. Şimdi geçiyoruz. Yerine koyalım burada. 30'un karesi çarpı genlik 30 santim. Ne olur arkadaşlar? 0.3 metre yapar. Dolayısıyla 0.3 yazdığınızda buradan evet 900 çarpı 0.3'ten buradan 270 gelir.
Dolayısıyla cevap Edirne olur arkadaşlar. 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir yaya bağlı basit harmonik hareket yapan cisim diyor denge konumundan maksimum uzanıma doğru hareket ederken. Şimdi KL noktaları arasında harmonik hareket ettiğini düşünelim. O noktası bunun denge konumuymuş. Ne tarafa doğru diyor? Denge konumunda maksimum uzanıma doğru diyor. Hareket ederken geri çağırıcı kuvvet, ivme ve hız hangileri artar demiş. Arkadaşlar hız denge konumunda sıfırdı. Pardon, uç kısımda hız sıfırdı. Denge konumunda hız neydi? Maksimumdu. Uzanım denge konumunda ve kuvvet denge konumunda sıfırdı. Uç kısımlarda maksimumdu. Dolayısıyla cisim denge konumundan uç kısma doğru giderken uzanım ve kuvvet maksimum olduğu için ne olur bunlar? Artar. Dolayısıyla kuvvetimiz artacağı için F eşittir M çarpı A'dan ivme de kuvvet de uzanıma bağlıdır. O yüzden uzanım arttığı için her ikisi de ne yapar? Denge konumuna doğru gittikçe artar. Peki hız denge konumunda maksimumlu uç kısma gittikçe azalıyor. Hız azaldığı için bu olmaz diyoruz arkadaşlar. Hız azalır, diğerleri artar. Bize de hangileri artar dediği için kuvvet ve ivme artar diyoruz. Dolayısıyla 1 ve 2 cevap Denizli olur. 8. soruyla devam ediyoruz. Basit harmonik hareket yapan sarkacın diyor uzanım zaman grafiği şekilde 2 gibidir. Buna göre sarkacın maksimum hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Maksimum hızın formülü neydi arkadaşlar? Omega çarpı R idi. Açısal hızımız çarpı genlikti. Şimdi bu hareketin uzanım zaman grafiği verilen hareketlerin uzanımı maksimum olduğu yer neresi arkadaşlar? 4 ve eksi 4 gördüğünüz gibi. Dolayısıyla genliğimiz nedir? 4 santimdir. Sonuçta bize santimetre bölü saniye cinsinden sorduğu için bunu metreye çevirmemize gerek yok. Yerine direkt koyabiliriz. Şimdi açısal hızımızı bulalım arkadaşlar. Açısal frekansımızı 2pi bölü t. 2 pi 3. Periyodumuz bir tam salınım yaptığında ne kadar süre geçiyor arkadaşlar? Denge konumundan bir artı x'e gitti. Denge konumuna geldi. Bir de eksi x'e gitti. Denge konumuna geldiğinde bir tam salınım yaptığında 4 saniye süre geçiyor. Gördüğünüz gibi şurada cisim iki nokta arasında gidip gelme hareketi yaptığı için geçen süre bir periyot 4 saniye oluyor. O zaman buradan 6 bölü 4 kaç yapar? 3 bölü 2 gelir. Açısal hızımız 3 bölü 2 ise genliğimiz ne kadardı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 4 santimdi. Buraya da 4 yazdığınızda maksimum hızımız kaç olur? 6 santimetre bölü saniye gelir. Dolayısıyla cevabımız Adana olur arkadaşlar.
9. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan 6 kilogram kütleli cismin kuvvet uzanım grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin frekansı nedir diyor. Evet, kuvvetin uzanıma göre grafiği formülü omega kare çarpı x'ti arkadaşlar. Şimdi kuvvetin değeri 360 olduğunda kütlesi de 6'ymış. Omega kare çarpı x uzanımda ne kadar? 5 metre. 6 kere 5 30. 30'a böldüğünüz zaman sıfırlar gider. Buradan omega kare eşittir 12 çıkar. Omega neydi arkadaşlar? Periyot cinsinden de 2pi bölü t'ydi. Frekans cinsinden de 2pi f'ti. 2pi f eşittir 12'yi kök içine alırsanız 4 çarpı 3'ten 2 kök 3 yapar. Buradan ikiler birbirini götürdüğü zaman 3f eşittir kök 3 ise f eşittir kök 3 bölü 3 yapar. Pay ve paydayı 3 ile çarparsanız buradan 1 bölü kök 3 de gelir arkadaşlar. Dolayısıyla şıklarda kök 3 bölü 3 yok ama 1 bölü kök 3 var. Dolayısıyla cevap Denizli olur. 10. soruyla devam ediyoruz. Bir yaya bağlı basit harmonik hareket yapan cismin diyor maksimum uzanımı değiştirilirse periyot maksimum hız ve geri çağırıcı kuvvet. Şimdi arkadaşlar ivmemiz omega kare çarpı x'ti. Dolayısıyla uzanıma bağlıydı. Bunun maksimum değeri de genliğe eşitti. Dolayısıyla genliğe bağlıdır. Kuvvet de ivmeye bağlı olduğu için dolayısıyla uzanım maksimum olduğu yerde kuvvet de maksimum oluyordu. Dolayısıyla bu da bağlıdır. Hızın maksimum değeri de omega çarpı r'den gördüğünüz gibi uzanıma bağlıdır. Dolayısıyla ivme, kuvvet ve hız uzanıma bağlı. Hangileri değişir? Geri çağırıcı kuvvetimiz değişir. Maksimum hız değişir. Ama periyot dediği zaman yay sarkacının periyodu 2pi m bölü k. Dolayısıyla burada kütle ve k yay sabitine bağlıdır. Buradaki uzanım değişmesi periyodu ne yapmaz? Değiştirmez. ÖSYM önceki yıllarda buna benzer sorular sordu arkadaşlar. Denge konumundan x kadar çekip bırakmakla 2x kadar çekip bırakmak bunun periyodunu ne yapmaz arkadaşlar? Değiştirmez. Burası önemli. Dolayısıyla periyot değişmez. O yüzden cevap 2 ve 3 yani Edirne olur. Evet, 11. ve son soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekil 1'deki KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre neyi soruyor bize arkadaşlar? 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi bu şekilde basit harmonik hareket yapan bir cisim arkadaşlar, ivmemiz uzanımla doğru orantılıydı. Omega kare çarpı x. Şurada bir eksi işaretimiz var.
Sebebi de geri çağırıcı kuvvetimizle uzanımın yönleri ters olduğu için eksi işareti oradan geliyordu. Yani cisim başlangıçta denge konumunda olduğu için başlangıçta O noktasında olacak. Daha sonra nereye gidiyor? Artı x yönüne. Şimdi eksi işaretinden dolayı burada K noktasındayken eksi x yönünde gittiği için eksiden dolayı artı çıkacak. Burada K noktasındadır. Burada yine O noktasında olacak. Burada eksi x noktasında ise eksi işaretinden dolayı artı x yönünde, yani L noktasındadır. Yine denge konumdadır. Burada da K noktasında ve denge konumundadır diyoruz arkadaşlar. Şimdi buna göre yorumlarımıza bakalım. Ne diyor yorumlarımıza? Birincisi, cisim diyor 4. saniyede O noktasındadır diyor. Arkadaşlar 4. saniyede denge konumunda. Gördüğünüz gibi 4. saniyede denge konumundadır. Yani uzanım sıfırdır. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru olur. İkinci cisim L noktasından harekete başlamıştır. Arkadaşlar harekete başladığı nokta neresi? Denge konumu. Yani O noktasından harekete başlamış. L noktasından harekete başlamamıştır. Dolayısıyla ikinci ifade yanlış olur. K noktasında ivmesinin büyüklüğü 100'dür. Şimdi K noktası neresi? Uç kısım. Uç kısımlarda ivme maksimum olur. İvmenin maksimum değeri de kaçtır? 100'dür. Dolayısıyla bu ifade ne olur arkadaşlar? Doğru olur. Üçüncü ifade de doğrudur deriz. Dolayısıyla hangileri doğrudur dediği zaman 1 ve 3 doğrudur. Cevap Ceyhan olur arkadaşlar. Evet, bu testimiz de bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar.